Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Free Fire oynuyoruz gördüğünüz gibi. Yine bir el atacağız. Klasik Bermuda'da. Çok uzatmadan hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, maça başladık. Gördüğünüz gibi bir önceki Free Fire videosunda bayağı bir kendimi böyle geliştirdim. Kostüm falan aldım. Çanta falan aldım. Şöyle sörf tahtası falan efsane gözüküyor yani. Yani bayağı hesap olmaya başladı yani, öyle diyeyim. Güzel olmaya başladı. Şu evin çatısına ineceğim. Hop, oradan içeriye lan girsene işte oğlum, ne uğraştı. Of, 4x. Çok iyi. UMP güzel. Tamam, böyle iyi şu an. Bir dakika. Aşağıda birileri olabilir. Allahu Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeş ne yapıyorsun? Benim burası. Hey dostum. Burası benim. Ne aldık biz ya? Oo, AVM vermiş. Ben daha yeni görüyorum. Oha, çok güzel. UMP yerine değiştirsem değiştireceğim tabii ki de. Hemen hop. Bunun ne işe yaradığını ben hala anlayamadım arkadaşlar. O. Şş, beyler sakin olun ya. Neredesiniz? <clears throat> Sesim de arada gidip gelip duruyor. Kusura bakmayın. Arkadaşlar. Oğlum mayını alsana kardeş. Şimdi bir mayınımızı buraya koyalım şimdi şöyle. Aynen, güzel. Güzel oldu. Oraya gitmeyelim artık. Şu kırmızı bidondan uzak duralım. Ya yanlışlıkla şu dürbüne basıp duruyorum. Oy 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 oy. Kim sıktı bana? Hop kardeş. Selamünaleyküm. Çıkarsana kafanı oradan. Hadi bir kafanı çıkar bir. Hadi bir kafanı çıkar bir. Geber ya geber. Evet arkadaşlar, bir oda baskını yedim. Onu atlattıktan sonra geldim. <clears throat> Bir kill aldım.
Işınlanma yerleri açıldı. Burada bir adam var. Onu bir görebilirsem öldüreceğim ama. Aha. Kardeş. Kardeş. Çıksana oradan. Hop. Hadi bakayım. Hadi bakayım lobiye. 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 Bas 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 bas. Hemen lootlayalım onu. Ve buradan gidelim. Bakalım neleri var. Oha, araba sesi. Hemen hemen hemen. Oo güzel. Buz duvarı falan var. O buraya mı geliyor? Hop. Oha, kafama geldi. Ne yapıyorsun ya? Kafama geldi. Adam ol lan. Hadi lobiye lobiye. Hatta hareketimizi de çakalım arkadaşlar şöyle. Hadi bakayım. Hareket de çıkardık arkadaşlar. Onu da söyleyeyim yani. Şöyle. Çok iyi oldu hesap ya. Gerçekten. Ya ben şu portal sesini, şu sesi var ya. Şey sanıyorum böyle araba sesi gibi, araba sesine benzetiyorum. Sonra adam var mı diye etrafa bakıyorum ikide bir. Hop alalım kaçalım. Bas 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 bas. Lan oğlum dönsene şuradan. Basmadı bir an arkadaşlar. Hemen hoppa. Hadi bas. Bas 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 bas. Factory de biri olabilir. Factory. Aha. Şey var. Airdrop'un orada birileri olabilir ve bizde de ne var? AVM var. Ne demek? Nişancıyız. Aa, bir dakika hemen. Bu 4 kişilik de olsaydık daha iyi olurdu da. Orada adam mı var? Yok. Tamam. Haydi gidelim. Orada da airdrop var. Orada birileri var mı? Orada da mı yok? Hadi olsun ya. Bir çatışma olsun yani. Bu nedir ya? Çok sıkıcı şu an oyun. Hop. Dur bakayım. Hadi bakayım. 4 seviye yelek. Sadece bu muydu? Ben bunun için mi geldim? İyi oldu aslında. Haydi. O. Ha tamam. O son seviye çanta. Bizim kaç seviye çantamız var? Tabii ki de 2. Biz o zaman ne yapıyoruz? Gidiyoruz, çantayı alıyoruz, geri geliyoruz. <sighs> Çok mu konuştum ben ya?
Hop alalım çantamızı. Oh mis mis. Şu an var ya hiçbir şeye ihtiyacımız yok arkadaşlar. Son seviye çantamız. Daha devam edecek gibi konuştum değil mi? Ama başka bir şey aklıma gelmedi. Devam edecek. Ne diyorum ben ya? Evet, portallar açılmış burada yine. Burada adam olması ihtimali var ama yok ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi etrafımız sarıldı resmen. Uy! Ay! O neydi lan? Lan dürbünü açmadan Allah adam var ya. Yazık lan adama, üzüldüm oğlum, ne yapıyorsun Emin Mert ya? Ay! Oğlum sen ne yapıyorsun? Ananın. Oğlum ne oluyor lan? Çok iyi oldu be. Ne oluyor lan? Hemen yenile. Doldur. Şuralarda adamlar var arkadaşlar. Göremedim ki. Bir görsem beynine yiyecek zaten de. Şu karşı arkadaşlar gördüğünüz gibi arabayı da oraya bıraktım. Bile bile gelip alsınlar diye. Ben burada saklanacağım. Şu aşağıdakinden ne çıktı bakalım bir. <clears throat> Groza moroza vardır inşallah. Boş gelmediyse bize iyidir. Lan. Heh. Lan boş gelmediyse iyidir dedim de bu kadar da boş gelsin demedim yani.
Ne kadar komik.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz ve önümde iki kişi gördüm. Önümdeki o iki kişiyi gördüm. Hatta şu an bu beni gördü mü? Ananı satayım. Ananı satayım. Ya Free Fire'da yılancılar çıkmış. Yere yatıyorlar hemen ya. Abi niye ya? Biri şuraya gidiyordu. O arkamdan gelirse beni GG yapabilir. O yüzden ilk önce ona bakacağım. Aha. Şşş, kardeş sakin ol. Lan. Lan ışınlanma. Lan ışınlanıyor bu ya. Abi adam ışınlanarak kaçtı resmen ya. Ben seni salmam oğlum. Gel lan buraya. Ben seni salmayacağım, gel. Hadi lan. Gel. Nereye gittin? Seni bulacağım oğlum. Nerede lan bu? Allah Allah ya. Abi adam ellerimin içindeyken kayboldu.
Lan buradaydı adam, ne oldu buna? Abi adam. Aha aha. Kime sıkıyor? Bana sıkmasın lütfen, beni görmesin ya. Lan ne güzel onu ben headshot tak tok yapacaktım. Pat pot. Nerede lan bu? Ananı. Gördüm arkadaşlar. Arkadaşlar çok iyi şu an yerimiz. Hadi bakayım. Sen kimi gözetliyordun? Hop orada arkadaşımız. Gel bakayım. Sniper'cı var oğlum burada. Gidelim. Adamı gördüm. Adamı gördüm arkadaşlar. Lan adama ne oldu öyle? Arkadaşlar adamı buldum şuralarda ama kafasını görsem bir. Ben aşağıya atlayacağım şuradan. Gizlice gidelim. Ve şunu elimize alalım. Ne yapıyor arkada? Ve yakın mesafe silahım yok benim. Çok iyi. Bu müthiş oldu yani. Adam bizi GG yapabilir. Yakın mesafe silahı varsa. Nerede bu adam ya? Hala yok ortalıkta. Hop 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 hop. Orada mısın? Kardeş. Sakin ol. Sinirlerine. Neredesin? Hop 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 hop. Hop kardeş. Sakin ol. Şşş. Lan geber artık. Abi ölmüyor adam ya. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Daha çok Free Fire videosunun gelmesi için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay. Vallahi moralim bozuldu ya.